Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Sıfırdan paragraf kampımız bitti. dokuz gün, dokuz gün bomba gibi bir kamp oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz taktiklerle paragraf kitabımızdan gittik. Güzel. Şimdi ne yapacağız hocam? Şimdi yapacağınız şey şu aslında, size çok önemli görevler düşüyor. Taktiklerle paragraf kitabını şöyle açacaksınız. iki tane, üç tane soru tarzı seçeceksiniz. Birer ikişer test çözeceksiniz. Ortalama otuz kırk civarı soruyu yakalayıp bir köşeye koyacaksınız. Her gün farklı farklı soru tarzlarını çözüp tekrar başa, tekrar başa. Orada biliyorsunuz bin iki yüz bin üç yüz civarı soru var. Bayağı bir işinizi görecek. Bir, bir buçuk ay ciddi anlamda yoğun bir paragraf görevi görecek o kitap. Tamam. Peki ondan sonra ne yapacaksınız? Ondan sonrası arkadaşlar artık rutin paragraf çözümüne kalacak. Ben inşallah her zaman yanınızda olmaya çalışacağım. Biliyorsunuz arkada bir sürü kitap var şu an gördüğünüz. Bir sürü paragraf kitabım var. Onlardan böyle ufak ufak ödevlendirmeler yapacağız. Görevlendirmeler yapacağız. Kamplar yapacağız. İçiniz rahat olsun. Sınav anına kadar inşallah paragrafı bırakmak yok. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi karışan bazı noktalar var. Özellikle sözcüklü yapıda öyle ekler var ki aman ya Rabbim bir türlü ayırt edemiyoruz. I, I, U, Ü. Ya öyle yapım eki mi, çekim eki mi, ne hocam bu allak bullak. Şimdi hepsini tek tek örnekleri yaza yaza beraber satır satır gideceğiz. Bugün onu halledeceğiz. Karışan noktaları. E yarın hocam, yarın inşallah bir aksilik olmazsa hemen şöyle arkadan göstereyim. Aşağıda, yukarıda da var, aşağıda da var. Fulleten paragraf arkadaşlar. Biliyorsunuz her soru zordur. Kolay soru yok o kitapta. Bütün soruları zor. Fulleten paragraftan arkadaşlar bir deneme seçeceğim. Biliyorsunuz kitabın sonunda denemeler var. Oradan bir deneme seçeceğim. Yarın paragraf denemesi çözeceğiz. Her soruyu didik didik ederek. Tamam. Yarından sonra ise mükemmel bir seri başlıyor. Öyle böyle değil. Şimdi vermeyeceğim müjdeyi. Yarın inşallah, yarın akşam inşallah duyurmaya çalışacağım. E o zaman hadi çok uzattık. Yarın görüşeceğiz zaten o noktada. Biz bugünkü konumuza başlayalım artık. Evet, karışan noktalar. Başlığımız çok karışıyor. Bunu lütfen unutmayınız. Tamam. Çok karışıyor başlığı. Cebinizde kalsın. İşte ilk sayfamız. Birleşik yapılı eylem. Nedir hocam bu Allah aşkına? Allak bullak. Vallahi allak bullak. Bak, birleşik yapılı eylem için aynı zamanda birleşik eylem de diyebiliyoruz. Yani şunu kullanmadan direkt olarak birleşik eylem de diyebilirler. Aynı şey. Ya da basit yapılı eylem yerine basit eylem derlerse de sınavda aynı şeyi söylüyorlar. Tamam, bunu lütfen unutmayın. Şimdi birleşik yapılı eylem ya da birleşik eylem dediğimiz şey birden fazla sözcükle oluşuyor. Biliyorsunuz bunu tezlik, işte yeterlik, sürerlik vesaireyle yaklaşmayla, yani kurallı birleşik fiille yapabiliyoruz. Bu birden fazla sözcük dedik ya, birleşik yapılı eylem. Kurallarla yapabiliriz. Mesela yazı verdim. Yazı verdim değil mi? Bakın bu bildiğimiz kurallı birleşik eylem. Bu birleşik eylem birleşik yapılı eylem. Tamam hocam. Ya da işte yaza dur olabilir değil mi? İşte yaklaşıvermek ifadesi ya da yazı vermek ifadesi i vermekle kullanılmaz da e yazmakla kullanılır falan fistan. Tamam. Bir, kurallılar. İki, yardımcı eylemle kurulanlar. Yardımcı demişken onu kullanalım haydi. Yardım etti. Ayrı yazılmaya da bilir. Kaybetti gibi bitişik de yazılabilir. Ayrı yazılması da mevcut. Hiç sıkıntı yok. Yine birleşik yapılı. Bak, kurallı dedik eyvallah. Tikimizi attık. Yardımcı eylemle kurulan bir de arkadaşlar deyimler var. Göze girdi mesela.
Son yaptığı harekette patronun gözüne girdi mesela. Göze girmek. Bu da yine birleşik yapılı eylemdir. bir. Kurallı olabilir. iki. Yardımcı eylemle kurulabilir. üç. Deyim olabilir. Bu arada <coughs> öksürüğü hala altmış değilim. Evet. üç tane eyvallah cepte. Onlarca örnek yazabiliriz. Birleşik eylem ya da birleşik yapılı eylemle ilgili soru işareti var mı kafanızda? Yok değil mi? Gayet net. Tamam, birleşik eylem bu. Peki birleşik çekimli derse, bakın çekim işin içine girdiği an itibariyle yapacağınız şey kipe bakmak. Kip derken hocam hani haber kipi, işte tasarlama vesaire diyorduk, hatırlayacaksınız. Dilek kipi değil mi? Onları hatırlamalısınız. Yani mesela yazıyor, hazır yazmaktan yürümüşken ya da yapmak olsun haydi. Haydi örnek değişsin hocam biraz. Farklı örnekler gelsin. Yapıyordu. Bakın yor şimdiki zaman eki. E d de zaten görülen geçmiş zaman. Bunu nasıl okuyoruz? Yapıyordu ifadesini. Şimdiki zamanın hikayesi diyoruz değil mi? Birleşik çekimden kastımız bu. İki kip eki varsa birleşik çekimlidir. Tamam, tekrar ediyorum. İki kip eşittir birleşik çekim. Tamam. Yukarıdakiyle hiç karışmasın. Allak bullak olmasın. Tamamen farklı şeyler. Peki basit yapılı eylem ne? Yapım eki almamış eylem. Yani mesela gördü ya da gördüm. Tamam, bildiğin görmek fiili var. D var, yani görülen geçmiş zaman. M var, şahıs eki. Hocam burada herhangi bir yapım eki var mı? Yok. Yani bu basit yapılı bir eylem mi? Evet, basit eylem ya da basit yapılı eylem. İkisi de aynı şey. Tamam. Bunu mutlaka zihninize kazıyın hocam. Peki basit çekimle bir tane kip eki olacak. Yani mesela yapıyordu demiştik ya az önce. Şimdi de yaptı diyeceğiz. Bakın burada bir tane kip eki var. Burada bir, iki tane kip eki var. Birleşik çekim, basit çekim. Var mı soru işareti? Yok. Lütfen bu dördü birbirine girmesin arkadaşlar. Taban tabana zıttır bunlar. Birbirlerine girmezler. Gayet net. Birleşik eylem mi diyor? Birleşik çekimli mi diyor? Basit eylem mi diyor? Basit çekimli mi diyor? Lütfen ifadelere dikkat. Burada var mı soru işareti? Yok. Bu arada şu tarz kavramlarda gelebilir. Hazır olmanızda fayda var. Mesela gördüm ifadesi şuradaki eylem. Hem basit yapılıdır. Yani hem basit eylemdir. Hem de aynı zamanda bir tane kip eki olduğu için e, basit çekimli eylemdir aynı zamanda değil mi? Bir eylem hem yapı bakımından hem de çekim noktasında aynı olabilir değil mi? Yapısı işte basittir, tamam eyvallah. Ama aynı zamanda basit çekimli olabilir. Bu tarz ifadelere de hazır olun. Siz en azından şu an birleşik yapılının, birleşik çekimlinin, basit yapılının ya da basit eylemin ve basit çekimli eylemin ne olduğunu anladınız. Zaten biliyordunuz, ben bir hatırlatmış oldum. Bunları bir arada kullanabilirler. Hazır olmanıza fayda var. Var mı soru işareti? Bence yok. Ha, illaki sorularda sıkıntı yaşayacaksınız. Ya hocam basit dedi, aynı zamanda bilmem ne dedi. Onlar artık sizin ayırmanıza, tahlil etmenize, burada yapacağımız uygulamalara bağlı. İçiniz çok rahat olsun. Devam hocam. Haydi bir diğer sayfamız gelsin bakalım oradan olacak. Larder eki. Evet, baş belası eklerden bir tanesidir. Şu an çok rahat geliyor belki size. Ne var hocam bunda diyorsunuz ama yani sınav anında ya da denemelerde falan aman Allah'ım işin içinden çıkılmaz bir hal alıyor değil mi? Neydi ulan bu falan diyoruz. Haydi bakalım. Mesela larlerin çoğul olması için mutlaka isme gelmesi lazım. Şahıs olması için mutlaka fiile gelmesi lazım. Yani bizi arada bırakacakları bir nokta yok arkadaşlar. Mesela ne olsun?
Çözmek fiilini kullanalım. Çözdüler. Bakın burada larler eki var. Eylem çözmek eylemine gelmiş. Doğal olarak bu larler eki şahıs ekidir değil mi? Gayet net. Tamam. Çözdüler. Çok net bir şahıs ekidir. Var mı soru işareti? Yok. Çünkü eyleme gelmiş. Ama ne olsun mesela masalar. E buradakilerler isme geldiği için de artık ne olacak? Çokluk eki olacak. Şimdi bunun karışma ihtimali yok arkadaşlar. Kelimenin kendisine bakarak işi çok rahat çözebilirsiniz. Tamam. Çözmek fiildir. Fiile geldiği için şahıstır. Masa isimdir. İsme geldiği için kesinlikle çokluk ekidir. Var mı soru işareti? Yok arkadaşlar. Larler değil de larıleri var birazdan. Birazdan ona da bakacağız. Larıleri de allak bullak eder insanı. Ama bence çoğul ve şahısta sıkıntımız yok değil mi? Gayet net. Devam ediyorum. Mış miş muş muş eki. Allak bullaktır. Bazen kip eki olur. Yani gelmiş, gitmiş, bakmış, görmüş, yazmış, çizmiş, sarmış, sevmiş. Bazen de bakarsın işte çözülmüş soru gibi sıfat fiil eki olur. Bakın arkadaşlar içiniz rahat olsun. Çıkmış sorulara dayanarak çok rahat şunu söyleyebilirim. Burada kafa karıştıracak tek nokta acaba yüklem mi? Yani gelmiş, bitmiş mi o ifade? Yoksa hala sıfat özelliği taşıyabilir mi? Bütün mesele bu. Mesela ne olsun mesela? Tanınmış. Meselalar havada uçsun. Tanınmış kişi diyor arkadaşlar. Nasıl kişi? Tanınmış kişi. Bitti. Kesinlikle ismin önünde bariz bir sıfat görevi devam ediyor. Sıfat fiil eki. Peki o kişi vesaire vesaire taşın, tanınmış desem. O kişi vesaire vesaire kişi tanınmış desem. Şimdi ne oldu hocam? Artık bir yargı belirtiyor. Gelmiş, yapmış, tanınma eylemi gerçekleşmiş, ben duydum. Ha, yüklem olduğunda arkadaşlar sıkıntı yaratmayın, direkt olarak kipe gidin. Ama cümle içerisinde sıfata dönüşebilecek bir durumda kullanılmışsa onu çok bariz sıfat fiil eki olarak kabul etmelisiniz. Tamam, hiç sıkıntınız olmasın. Gayet net. Burada problemimiz yok arkadaşlar. Tamam. Tamlama halindeyse zaten sıfat fiili yapıştırmalısınız. Mame eki var. Olumsuzluk eki mi? İsim fiil eki mi? Bu da çok basittir. İçiniz çok rahat olsun. Eğer, bakın eğer yapma, etme diyorsa, yapma, etme, gitme, konuşma, söyleme, yani bir eylemi gerçekleştirme diyorsa sana onu olumsuzluk kabul etmelisin. Ama bu yapmayı yapma çiçek gibi kullanırsa, yani bir eylemi gerçekleştirme değil de artık bir eylemin adı olarak kullanılırsa onu isim fiil olarak kabul etmelisiniz. Tamam. Mesela görebilme. Görebilme özelliği dedi mesela. Yapabilme özelliği, yazabilme özelliği, çizebilme, bilmem ne. Oradaki mame, yapma, etme anlamı mı taşıyor? Hayır. O zaman ne diyoruz ona? İsim fiil eki diyoruz. Tamam, bütün mesele bu. Eğer yapma, etme diyorsa, seni durduruyorsa dur gitme, konuşma. Tamamdır. O kesinlikle olumsuzluktur. Onun dışındaki her kullanımı isim fiil kabul edebilirsiniz. Peki hocam ikisi bir aradaysa mesela Bu çok iyi bu arada. Yazmama. Buna ne diyeceksin? <sighs> Yok mu hocam bunun bir yöntemi? Var tabii ki. Bakın arkadaşlar, mameler üst üste gelirse, üst üste binerse adeta ilk mamemiz olumsuzluk, o nokta suz diyeyim. Hatta o nokta suzluk, eyvallah. Şu isim fiil ekidir. Bunu lütfen unutmayın. Tamam. İki tane mame üst üste gelirse ilk mame, şu birinci mamemiz olumsuzluktur. İkinci mamemiz ise isim fiildir. Zaten mantıklı. Yazmama. Yani aslında o eylemin adı oluyor. Artık şu o yazmamak eyleminin ya da yazma eyleminin adı oluyor değil mi? Gitmeme, görmeme, konuşmama, çizmeme, sormama. Tamam. Lütfen unutulmasın. İki mame üst üste gelirse birincisi olumsuzluk, ikincisi isim fiil ekidir. Devam. Bu karışacak bir nokta değil. Eşitlik ve vasıta karışmaz. Sadece bilin diye bunu anlatıyorum. Eşitlik eki dediğim şey C C'dir. Yani bence, sence gibi, sınıfça gibi durumlar. Tamam, C C. Vasıta eki iledir arkadaşlar. O da işte arabayla dedi ya da ya da arabayla diyelim ya da araçla diyelim, neyse fark etmez. Eğer bu böyle vasıta bir araç ilgisi kuruyorsa oradaki ileyi de her türlü vasıta eki kabul edebilirsiniz. Burada ben sıkıntı yaşayacağınızı hiç düşünmedim. Bu başlığı sadece duyun. Çok konuştuğumuz başlıklar değil çünkü. Yani eşitlik ekini kitabımda böyle bir yer verdim, bir iki satır geçtim ya da konu altında şöyle bir ek var dedim geçtim. Çok ihtiyacınız yok. Olur da bir yerlerde alakasız bir şekilde soruya dönüşürse denemede şurada burada netimiz düşmesin, cebinizde olsun diye söylüyorum. Yoksa çok lazım bir konu değil. İçin çok rahat olsun. Tamam, geçtim. Im, im, um, üm eki. Bu sıkıntı olabiliyor. Bu her şeye dönüşebilir. Bakın dikkat. İyelik eki yapalım isterseniz. Kalemimizin rengi burada neye dönüşsün? Bir mavi olsun. Bir hakkını verelim. Farklı renkleri görelim. Evet. İyelik ekine dönüşse mesela desem ki aklım. Yani aklım bu olayı bir türlü almıyor desem aklım benim aklım. Uyuyorsun bu arada, dalmıyorsun. Çayını çorbanı hazırla hocam. Çayını mayını getirmemişsin, ondan sonra hocam bunu aldım sıkıldım, hayır. Çaylar bir yudumlansın. Aklım benim aklım. Ha, burada iyelik eki olarak kullanılmış. E, yapım kelimesinde aslında var da ım im neyse. Çekim desem mesela. Çekim eklerini işledik. Yani çekmekten çekim güzel. Benim çekim mi bu? Benim çekim eklerim mi bu? Hayır canım. Ne alakası var? Çekmekten çekim. Fiilden isim yapmış, yapım eki olmuş. Peki şahıs eki ne zaman olur? Yazdım desem mesela. Burada da M olarak değil mi? Yazdım, yaptım, gittim, gördüm, ben yaptım. İyelik eki olması için benim, senin, onun, şahıs eki olması için ben, sen, o olması gerekiyor. Zorunlu. Benim yazdım olmaz mesela değil mi? Zaten yazmak fiil. Şahıs eki olması için fiile gelmesi şart. İyelik eki olması için de isme gelmesi şart. Yapım eki olması için yeni bir anlam katıyor olması ya da türünü değiştiriyor olması şart. Ek eylem nasıl olur hocam? Mesela yanındayım desem.
Yanındayım. Aslında yanındayımdır demek istiyor. O dırdirin görevi adeta ım imin oradaki m'nin üzerine atılmış. Doğal olarak onu da çok net ek eylem kabul edebiliyoruz. Var mı soru işareti? Bence yok. Yapacağınız tek şey bunlardan cümleler kurarsınız. Tek tek kelimeleri incelersiniz. Ya da bir paragraf sorusu içerisinde inceleme yaparsınız. Bunları çok, çok daha net görebilirsiniz. Tamam. Soru işareti yok. Im, im, um, im cepte hocam. Bu arada karıştırılan eklerle ilgili bu üçüncü video olması lazım kanalımda. üç senedir bunları anlatıyorum. Bu karıştırılan noktaları vurguluyorum. Ama her sene tabii ki farklı farklı örnekler üzerinden. O yüzden hepsine bakabilirsiniz. Devam, geldik I, I, U, Ü'ye. Bu da başa beladır. Bazen yapım eki olur, bazen belirtme eki olur, bazen tamlanan eki olur. Her şeye dönüşebilir. Mesela yaz, yazı amcamlarda geçireceğim desem. Bak, yazı amcamlarda geçireceğim. Şimdi Allah rızası için. Bu yaz değil mi? Mevsim. Bildiğimiz yaz canım. Yazdan yazı. Yazı bir anlamda işaret ediyor. Yazı, kışı. Yani bu belirtme hal ekidir. Başına benim, senin, onun gelmez. Bakın, onun yazı amcamlarda getireceğim. Hayır. O bariz bir şekilde belirtme hal ekidir. Var mı soru işareti? Yok. Tamlanan eki nedir arkadaşlar? Şudur mesela. Aklımın ucundan geçmezdi diyor. Bak. Aklımın ucundan geçmezdi. Aklımın ucu. Bu da tamlanan eki olan I, I, U, Ü'dür. Tamam. Mutlaka tamlama içerisinde ama yani bazen tamlayana düşer ama tamlama mutlaka kurarsınız. O anlamda sıkıntınız olmasın. İşte aklı şöyle şöyleydi dersin mesela, onun aklı. O da olur. O da tamlanan ekidir. Tamam, unutulmasın. Peki yapım eki ne zaman olur desem ki dizi izlemeyi severdi desem. Dizi izlemeyi severdi. Bu arada tabletle de yazsam, elle de yazsam aynı yazı kötü ya, iğrenç. Evet. Dizmekten dizi değil mi? Dizi halinde dizilmiş görüntüler, dizilmiş videolar. Biz ona dizi diyoruz. Dizmekten dizi. Yani bu dizi herhangi bir kitap dizisi de olabilir. Fark etmez. Dizmekten dizi her türlü yapım ekidir. Bakın aynı ek I, I, U, Ü'ye dönüşebilir. Ama cümle içerisinde yapım eki, belirtme eki ya da tamlanan eki olarak kullanılabilir arkadaşlar. Cebinizde dursun lütfen. Altını çizer sınavda hangisi farklı görevde kullanılmıştır der. Sağa sola bakma hocam. Artık neye bakacağını biliyorsun. Var mı hocam başka? Var tabii ki. Larleri göreceğiz şimdi değil mi? Larler konuşuldu ama larıleri şeklini göreceğiz. Eğer bu ikinin olduğu kelimenin başına onların ifadesi geliyorsa çok net iyelik ekidir. Tamam, bunu unutmayalım. Mesela desem ki daha önce konuştuğumuz örneklerden hemen şöyle kalemimiz hazırlandı. Öğrencilerin notları yüksekti desem. Öğrencilerin notları yüksekti. Bakın ları leri ekinin başındaki ifade onların ifadesini karşılıyor mu? Evet, değil mi? Onların notları diyebiliyorum. O zaman buradaki ları leri tamamıyla, yani tüm olarak ları lerinin tamamı iyelik ekidir. Ama şöyle olsa <coughs> desem ki mesela annemin sözleri Annemin sözlerini unutmam desem mesela. Böyle bir cümle kursam. Annemin sözleri. Bakın dikkat. Anne tek, bir tane, bir anne eyvallah. I, i burada iyelik ekidir. Buradaki larler çokluk eki olur artık. Bunu lütfen unutmayın. Çünkü sözlerin ifadesinin başına onların getiremiyorum. Hocam nasıl getiremiyoruz? Onların sözlerini diyemiyor muyuz? Diyoruz ama cümleyi düşünmeliyiz. Öyle kafamıza göre hepsine gelir zaten. Değil mi? Hepsine gelir. Ama burada annemin sözleri diyor. Tekil, tek, bir kişinin bir şeyleri diyorsa oradaki larler çokluktur. Ha ondan sonraki i, i yani şu sözlerindeki larler çokluk, i, i iyelik ekidir. Ama biz neyi konuşuyoruz? Ları lerinin tamamının iyelik olup olmamasını konuşuyoruz. İlk örneğe lütfen dikkat. Başına onların ifadesi getirilebildiği için cümle bazında düşünüldüğünde, yani şuradaki sözcük onların ifadesini karşıladığı için ları leriyi ben iyelik eki kabul ettim ama tamamını dikkat. Aşağıda öyle bir durum olmadığı için orada larlere çokluk, i, i'ye iyelik dedim. Bunu da lütfen unutmayalım. Evet. Süper. Karıştırılan noktalarla ilgili çok önemli ayrıntıları konuştuk. Her sene vurguladığım ayrıntılardır bunlar. Her sene farklı örnekler tabii ama lütfen bunları unutmayın. Gerçekten bunlar karşınıza gelecek. Özellikle sözcüklü yapıda şu ekleri lütfen cebinize koyun. Dersin hemen girişindeki birleşiklik, basitlik olgusunu da cebinize koyarsanız ben sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Hocam sırada ne var? Yarın inşallah görüşeceğiz. Fulleten paragraf kitabından çok çılgın bir deneme hazırladım. Ciddi anlamda zor. Gerçekten terletecek bir deneme inşallah. Tek tek konuşacağız. Ona da bakacağız. Sonra hocam müthiş bir kamp, müthiş bir seri bizi bekliyor. Bakalım neler olacak. O zaman hadi görüşmek üzere. Kolay gelsin.